Merhaba arkadaşlar. Umarım bu şarkıyı beğendiniz. Eğer eğlendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böylece daha fazla eğlenceli hayvan şarkısıyla birlikte olabiliriz. Videoyu beğenin ve arkadaşlarınızla paylaşın. Bir sonraki şarkıda hangi hayvanı görmek istersiniz? Yorumlarda bize söyleyin. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın ve eğlenceli kalın.
Mutlu Sincap yavaştan melodi. Cıvılda cıvılda sincap gider. Yüksek ağaçta tırmanır, ne güzel bir yer. Tüy gibi kuyruğu ve minicik ayaklarıyla meşe palamutları toplar. Ne tatlı bir yiyecek. Mutlu sincap gel ve oyna, zıp zıp at, GüneşliBirGün bu. Bir sıçrayış, bir sıçrayış daha, dallar arasında koşalım, hadi bakalım. Yavaş mutlu. Ah küçük sincap çabuk ve çevik, arkadaşlarınla göğe ulaşabilirsin. Parkta koşar saklanırız, birlikte oynar yan yana. Hadi cıvıldayalım, eğlenme zamanı. Dans edip gülerek herkes burada. Bir kıpırdanma, bir neşeli dans. Partiye katıl, bir şans ver. Koro tekrar cıvılda, cıvılda, sincap gider. Yüksek ağaçta tırmanır, ne güzel bir yer. Tüy gibi kuyruğu ve minicik ayaklarıyla meşe palamutları toplar. Ne tatlı bir yiyecek. Ah küçük sincap çabuk ve çevik, arkadaşlarınla göğe ulaşabilirsin. Parkta koşar saklanırız, birlikte oynar yan yana. Hadi bakalım. Hadi cıvıldayalım, eğlenme zamanı. Dans edip gülerek herkes burada. Bir kıpırdanma, bir neşeli dans. Koro tekrar alınında, eğlenme zamanı. Dans edip gülerek herkes burada. Bir Kıpırdanma, bir neşeli dans. Partiye katıl, bir şans ver. Cıvılda, cıvılda, sincap gider. Yüksek ağaçta tırmanır, ne güzel bir yer. Tüy gibi kuyruğu ve minicik ayaklarıyla meşe palamutları toplar. Ne tatlı bir yiyecek.
Eğer bu şarkıyı beğendiyseniz arkadaşlarınızla paylaşın. Geri bildirim ve önerilerinizi Instagram, Facebook ve TikTok üzerinden bizimle paylaşabilirsiniz. Mesajlarınızı bekliyoruz. Ve daha fazla şarkı ve video için kanalımıza abone olmayı unutmayın.